Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört Mobile'de kadro kurma videosuna karşınızdayım. Ya kardeşimizin ismini sormayı yine unuttum. Kardeşimize ben Ahmet diyeceğim. Tamam. Ahmet kardeşimizin hesabındayız. Müthiş. Müthiş bir hesabı var arkadaşlar. Kendisi öyle dedi. Dedi ki kardeşim dedi. Benim kadrom dedi yok dedi. Böyle bir kadro yok dedi. Ben dedim ki tamam lan kurarız. Öyle demedim, şaka. Şimdi bakıyoruz, Dida B kondisyon al. Dida'ya çok iyi diye kötü diyen var, iyi diyen var. Ama ben Dida'nın e, kötü olduğunu düşünüyorum. İyi diyenler için alıyorum, haberiniz olsun. Şimdi kaleye Dida'yı aldık, yedeklemeye gerek yok. Çünkü Dida B kondisyon. B kondisyon adamı niye yedekleyelim? Biz gerizekalı mıyız? Şimdi Marquinhos kesinlikle alınır. B kondisyon zaten. E, yani Marquinhos kesebilecek çok az stoper vardır. Van Dijk alalım. Fazla bir stoper alternatifi göremedim. Takımdaki tek büyük sıkıntı stoper şu anlık. Bu adamlarla olmaz. Biraz stoper, en azından normal kart almasını tavsiye ederim. Cancelo var. Ee, şu an Cancelo ama dur. Ee, bunu da alalım, koyalım kadroya. Çünkü epik epiktir arkadaşlar. Dursun Cannavaro. Cannavaro'nun genç hali mi gelmiş? Evet, doksan dört doksan beş diyor. Yaş kaç? Evet, yaş yirmi iki. Çünkü Cannavaro'nun başka bir kartı vardı. Çok iyiydi o kartı. Yaşlıydı ama. Evet, Leo Hernandez var sol bekte. Ben Cancelo'yu gördüm. Direkt onu koyarım arkadaşlar. Tamamdır. Sağ beke bakıyoruz şimdi. Rice var. Rice dosta gider aslında, biliyor musunuz? Ama Belletti'miz var. Ama Belletti iyi değil. Oo, Kimmich babayı koyarım direkt. Kimmich koyulur arkadaşlar. Lobotka, Casemiro. Lobotka yedeğe gider. Ya da gitmez Lobotka yedeğe de Casemiro gider. Kesinlikle gider. Lobotka çünkü G O oynayan bir oyuncu. O S ve D O S, D O S oynuyor da D O S'ta Casemiro varken Lobotka'yı oynatmazsınız ama G O'da çok iyi. Fakat bu diziliş dört bir iki üç dizilişi olduğu için O S oyuncularını G O yapmak saçmalık, dört üç üç gibi oluyor. Bu yüzden Lobotka'yı O S olarak oynatamayız. Çünkü Lobotka O S oynamıyor. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden Lobotka mecburen kadro dışı kalmak zorunda. Kardeşim benim taktiğe uymuyorsun. Pep Guardiola, Pep Guardiola gibiyim arkadaşlar. Acımam. Keserim. Net. Evet. Barella, Pedri, Gavi, Arnold. Of. Arnold, şu Arnold'u görünce orgazm oluyorum ya. Arnold'u görünce orgazm oluyorum ya. Arnold. Çok iyi kart. Hakan Çalhanoğlu, Foden, Rafael Leao. Oo, Rafael Leao süper yedek, bu kartı direkt alırım yedeğe. Ee, Ferran Torres, Vinicius Junior. Oo, Gakpo, Como. Oy. Oğlum bir dakika lan. Tamam, biz bu kadar hızlı ilerliyoruz da biz dost koymadık abi. Ha, sen bir daha kadro kurma falan yazacaksınız. Biliyorum, haklısınız. Kurmayacağım zaten. Bu son kadro kurma videosu arkadaşlar. Şaka şaka. Ha, ne oldu, üzüldünüz mü? Üzülün tabii, eşekler, son değil. Oğlum Rodri var.
Aslında Rodri var. Rice yok edici değil o kartı. O yüzden Rodri'yi koyacağım. Rice de yedek dursun. Anca Rice zaten Rodri'nin yedeği olur. Eşeğim benim. Evet. Oo, burada Pedri var. Pedri'yi direkt alırım bu arada. Yedeklere değil de O S'ye de alırım lan. Pedri hangi ayaksın? Bir solak oldu ya. Kısa boylular niye solak olmuyor abi? Genelde solak olurlar. <clears throat> Sivasspor'dan Samu Saiz var. Gerek yok. De Bruyne'ümüz var. Aslında seveni çoktur ama ben oynatmayı tercih etmiyorum. Ee, Coman'ı görmüştük zaten. Direkt yapıştırmıştık hatta. Ee, Son'u görmüştük. Direkt yedeğe koymuştuk Son'u. Çünkü Son arkadaşlar. E, ya ko-, şimdi Coman varken Son'u oynatmayalım. Çünkü tamam Son daha iyi olabilir ama Coman'ı beğeniyorum. Bu yüzden e, yani Coman'ı beğeniyorum derken big time kartı abi dursun. Merak ediyorum hesapta farklı şeyler var mı? Direkt yani bunu hiç acımadan koyarım bu arada. E, Neymar anca zaten yedek olur. Yedek olabilecek kapasitede bir oyuncusun sen. Para göz Brezilyalı köpek seni. Eşek herif. Hiç sevmiyorum Neymar'ı valla. Ama çok yetenekli bir oyuncu olduğunu da reddedemeyiz tabii. Keşke şöyle güzel bir takıma gitseydi de izleseydik Neymar'ı. Bir türlü o istediğimiz Neymar'ı göremedik. Hani tamam Barça zamanında iki bin on beş iki bin on altıda çok üst düzey oynadı ama o asıl Neymar'ı bence biz tam görememiştik. Ve tam yaşlarındaydı şu an. Yapmadı, tercih etmedi. Tabii kendi kararı ama saygı falan duymuyorum. Sokuk bir Brezilyalı diyorum. Di Maria doksan beş oluyor. Yedeğe koyalım arkadaşlar Di Maria'yı. Oğlum hesap güzel bu arada. Vinicius Junior'umuz var. Ee, Junior'u da yedeğe koyarsak yedek sayımız kısıtlanacak. Hani O S falan da koyacağız daha. Junior dursun şimdi. Figo var. Şimdi Figo burada Sané'yi keser mi? Şimdi keser ama dursun. Yedek dursun Figo'da. Evet bakalım şimdi. Oo. Tamam. Tamam ben hissettim arkadaşlar. En iyisi bu Salah'tır. Lav Haaland. Haaland kesinlikle yedek olur yani. E, Forvet'e bakıyoruz. Lewandowski kesinlikle çok iyi oyunculardan. Griezmann, Lav, Lav'ı alalım abi. Bu arada e, forvet attığımız bir tık kötü oldu nedense şu anda. E, forvet'te hani ben bu kadar... Oo, Gakpo var. Gakpo forvet oynuyor. E, bu kart oynamıyor olabilir ama oynaması lazım. Evet. Gakpo geriye gelen forvet olma lütfen. Uf, tamam. Verimli kanat kar- kartı Gakpo iyidir. Fena değildir arkadaşlar. Bunu bilesiniz. Şimdi O S'lere bakıyorum. Figo'yu kesinlikle oynatırım. Yedeklerden ee, şu şekilde bir dakika. Di Maria O S oynar mı? Oy, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Şimdi Son var, Coman var ama arkadaşlar Coman alamam. Şimdi neden diyeceksiniz? Bu arada bir genel derece yani Mbappe'miz vardı, doğru. Mbappe o zaman şöyle Gakpo ama olmaz. İleri attım, böyle olmasını istiyorum. Şey neden olmaz dedim. Yani normalde Mbappe Gakpo'yu keser bu arada, yanlış anlamayın. İleride show time'lar, big time'lar böyle güzel oldu, öyle o yüzden dursun dedim yani. Normalde tabii ki de Mbappe koyulur oraya. Şimdi genel derece diyelim. Bitti diyelim. Bakalım gözümüzden kaçan Lewandowski. Kesinlikle yedeğe girer. Hmm, kimi keseriz biliyor musunuz burada? Abi aslında Mbappe'yi keser bu ama Mbappe'yi keseceğime abi çok forvet var bu arada. Ya Love'ı keselim. Ama Love da sonradan girerse çok iş yapar. Bir şey diyeyim mi? Lewandowski Haaland'ı da kesmez. Yani Haaland çok iyi. Çok kararsız kaldım lan. Kimi keseceğiz? Sané, Gavi, Pedri pardon o. Pedri'yi kesersek O S'miz yok anasını satayım. Lan dur. İki tane O S'miz var bizim. Kimmich'le Rafael Leao. E, burada şey Neymar da O S oynuyor. Pedri'yi mi kessek? Rice'ı mı kessek lan acaba? Dur bakayım. Rodri C kondisyon. Şimdi aa, ama şey bir saniye lan. Lewandowski aga bunu almam lazım ama benim şu an. Çok pis koydum kafaya. Kimi keseceğim? Neymar'ı kesersem linç yerim. Çünkü e, on üç yaş fanı çok fazla. Haaland, Mbappe var. Yani burada arkadaşlar bu arada Sané'yi kesmek zorunda kalırım. Ama sağ açık. Kes Pedri'yi gitsin. Çok konuşma lan. Pedri'yi kes gitsin. Mbappe, Messi. Mbappe A kondisyon güzel. Ee, şöyle bakıyoruz arkadaşlar gözümüzden kaçan oyuncular var mı diye. Hakan, De Bruyne, Lobotka, Salah, Griezmann güzel karttır. Ee, evet güzel aslında bu şekilde. Yani fena bir takım değil. Oğlum çok güzel lan takımı. Harbiden çok güzel takımı var. Ama çeşitlilik yok takımda. Hani çok güzel oturaklı takım ama çeşitlilik yok. Ama ben hani bayağı güzel bir takım gördüm şu anda. Şimdi sizlerle beraber biraz oynayalım takımda, tamam mı? Bak Salah oynuyor musun forvet? Bu kartı oynamıyormuş. Üzücü. Bir tek sağ açık oyna bu lavuk herhalde. Evet. Şimdi Coman. O da mı bir tek sağ açık? Evet aynen öyle. O da bir tek sağ açık. Şimdi ileri attığımızda değişiklik yapmak istedim açıkçası. Birazcık da olmadı. Mbappe'yi alsak diyorum ama Neymar... Oğlum yedeklerimiz de çok güzel. Yedeklerden ilk on bire girip kesebilecek bir oyuncu var mı? Mesela Figo'yu yedeklerden kim kesebilir? O S'ye koyarsak. Şimdi Rafael Leao süper yedek. Neymar'ı her türlü sonradan alırız. Çok daha fazla iş yapar ilk on bir oynamaması dışında. Yani Lewandowski diyeceksiniz. Olmaz abi ya. Lewandowski çok ağır. Hani sonradan daha çok iş yapar. Ama Figo kesilir burada. Onun zevkine bırakıyorum. Figo'yu kimi kesebilir yani? Oğlum defans hattı çok güzel. Ya takımda şey ee, şöyle Gariplik var. Yani istediğim şeyi alamadım, anladın mı? O ya içim rahat etmedi. Şöyle bir yedeklerden tekrar genel derece yaptık mı biz ya? De Bruyne, Messi, Ronaldo, Hernandez, Benzema, Hakan, De Bruyne. Evet yani overall olarak da çok da yüksek oyuncular değil gördüğünüz oyuncular. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde bir takım. Gakpo ilk on bir oynar mı diyeceksiniz. Oynamaz. Hani şöyle Mbappe koymak çok daha mantıklı bence. Ama ileri attı çok güzel. Yani bayağı güzel. Ben şimdi Gakpo'yu ilk, ilk on bire alacağım tabii ki. Yani fena takım değil. Bayağı güzel takım. Evet, kardeşimizin kadrosu çok güzel bu arada. Tebrik ediyoruz. Böyle bir kadro kurmak kolay değil. İsteyenlerin kadrosunu kuruyoruz bu arada. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresim O Z R İsmail sıfır dokuz. Videomun açıklamalar kısmında, kanalımın hakkında kısmında var. Ee, bulamayanlar yorumlara yazsın. Cevaplar, adresi böyle kullanıcı adını açık bir şekilde yazarım. Çok yoruldum arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum ya. Yani kadro kurmak kadar yoran bir şey yok. Çok fazla çünkü konuşup düşünmek zorundayım ki sizi ekranda tutabileyim. E, muhtemelen ikinci dakikada çıkıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kardeşimize bize güvenip kadrosunu verdiği için çok teşekkür ediyoruz. E, bize Instagram'dan ulaşırsınız. Dediğim gibi kadromuzu kurarız. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.